Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Küçük yaşta anneleri tarafından terk edilen, hatta annelerini hiç görmeyen iki kardeşe müjdeli haber Esra Erol'dan geldi. İçler acısı halde bulunan annenin yaşadığı hayattan herkesin yüreğini burkan bir dram çıktı. yirmi sekiz Mayıs tarihli canlı yayında stüdyoya gelen anne Lamiye Günaydın'ın yaşadıklarını anlattı. Stüdyo ve ekran başındakiler gözyaşlarına boğuldu. İşte Esra Erol'un dünkü programında yaşananlar. Yıllardır başkaları tarafından mağdur edildiği öğrenilen Lamiye Günaydın'ın Emre ve Ömer dışında başka çocuklarının da olduğu ve onların da evlatlık verildiği öğrenilmişti. Çocuklarımı görmek istiyorum diye haykırdı. Gelen ihbarlar doğrultusunda yirmi yedi Mayıs tarihinde İzmir'de bulunan anne canlı yayında ben kötü yoldayım, çocuklarımı görmek istemiyorum demişti. Canlı yayında annelerini ilk kez gören kardeşler birbirlerine sarılıp ağladıkları an Türkiye onlar için gözyaşı döktü. Fakat sonrasında müjdeli haberi Esra Erol verdi. Yüreklerine bir parça su serpti. Hiç görmedikleri ve bilmedikleri kardeşleri Yusuf'u Esra Erol buldu. Evlatlık verilen kardeşleri Yusuf ile canlı yayında buluşan Ömer ve Emre gözyaşlarına hakim olamamıştı. Dünkü programda ise bağlarını bundan sonra koparmayacaklarını açıklayan Ömer, İnşallah Rabbim ayırmasın dedi. Emre ise Yusuf'la çok konuştuğunu belirterek oturduk, sohbet ediyorduk. Çay içerken baktım halaoğlu geldi. İçeri girdiler. Abimlerle tanıştırdım. Arkamdan babam aradı. Babamla konuşturdum. Halam aradı. Halamla konuşturdum. Oturduk bayağı güzel sohbet ettik açıklamasını yaptı. Yusuf'u büyüten Hatice Hanım ise Yusuf'la ayrı bir gün geçirdiğini ama bu durumdan mutlu olduğunu söyledi. Programın ilk günü sonrası Emre'deki olumlu ve mutlu olarak değişimi değerlendiren Esra Erol da bu bizim için çok zor bir yolculuktu ama o kavuşma hikayesi bir insanın ruh halini nasıl değiştiriyor? Ben hep diyorum ya, buradaki bazı düşünceler ve ruh hali yirmi dört saatlik diye yayındasın, o şokun etkisindesin dedi. Söz alan Ömer, akrabalarım, annem, babam, eşim, dostum hep bu konuda destekçim oldum dediler. Öz annesiyle buluşma hazır olmadığını söyleyen Yusuf ise stüdyonun arka tarafına geçti. Öz anne Lamiye Günaydın'ın stüdyoya girdiği anda tüyleri diken diken eden dakikalar yaşandı. Ömer ve Emre annelerine sarılarak gözyaşlarına hakim olamadı. Stüdyoda bulunanlar ve ekran başındakiler de bu duygu dolu anlara şahitlik etti. Bazen söyleyecek bir şey kalmıyor. O kelimeler de bir anlam ifade etmiyor diyen Esra Erol, Lamiye Günaydın'a bir Emre'ye baksana, bayağı kendini doğurmuşsun, aynı sana benziyor dedi. Videom burada sona erdi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.